Rüyada tükenmez kalem görmek kişinin kolay elde edeceği kazanımlarına işaret eder. Rüya sahibinin zahmetsiz kazanacağı paraya, attığı adımlarda hızlıca ilerlemeye ve hiçbir engelin karşısında olmayacağına, zahmetsiz oluşturacağı maddi kaynaklar olacağına, rahat bir hayata, bolluğa, berekete ve hanenin mutluluk ve huzurla dolmasına işaret eder. Rüyada kalemler görmek. Rüyada kalemler görmek rüyanın içeriğine göre farklı tabirler kazanacağı gibi genel anlamda yöneticilik pozisyonuna yükselmeye, kişinin kariyerinde ilerlemesine, kişinin imza yetkisine sahip olacağına, rakipleri arasında açık ara farkla öne çıkacağına, başarılı olmaya, doğru adımlar atmaya, yatırımlarla ses getirmeye, çalışma hayatında hayırlara işaret eder. Rüyada renkli kalemler görmek. Rüyada renkli kalemler görmek hayallerinin gerçekleşmesinin zamanının geldiğine, bugüne kadar düşlediği her şeyin bugünlerde hayatında belireceğine işaret eder. Kişinin tam da kendi yeteneklerine göre bir iş bulacağına, bu işte büyük başarılar elde edip hızlı bir şekilde ilerleyeceğine, rüya sahibinin sosyal hayatında ve iş hayatında aradığı mutluluğu bulacağına delalet eder. Rüyada kurşun kalemler görmek. Rüyada kurşun kalemler görmek kişinin ticaret ile uğraşmaktan hoşlanmadığına, sanata karşı ilgisinin olduğuna, her daim idealist bir kişiliğinin olduğuna, hedeflerine ulaşmasına az kaldığına, yakın zamanda hayallerinin işini sahip olacağına, maddi açıdan büyük bir rahatlığa, haneye gelen bolluğa ve berekete, refah içinde yaşamaya, sosyal hayatındaki herkesi de mutlu etmek için çaba sarf edeceğine işaret eder.